vay be 10 yıldır bitkisel hayattayız sonunda çıktım be arka sokaklar devam ediyor mu lan acaba sakın virüsten bahsedip de adam üzme aslında çıkar çıkmaz merak etme bahsetmem abi o ne lan kalemle dördüncü hızı mı çizin sabri abim fanatik fenerli üzülmesin diye yaptım abi çok belli oluyor mu belli oluyor tabi oğlum git üstüne başka bir şey giy tamam abi geldim abi <laughs> Sabri abi. Vay. Rahmi abi. İsmail. Vay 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 vay. Gel gel. Ne oldu lan? Lan yoksa 10 yıl önce senden aldım 500 TL ödeyemedim diye böyle yapıyorsun değil mi? Kaza yaptım oğlum ödeyecektim. E tamam dur hesap yapalım. 10 yıl önce ekmek kaç paraydı? 1 TL. Şimdi kaç para? Yine 1 TL abi. E tamam o zaman al 500 TL'ni. Hah Teknoloji ne durumda? Uçar araba icat edildi mi? Yok ama böyle bir şey var. Vay anasını be. Bunlar ne yapıyor lan? TikTok çekiyorlar abi. Bu aralar çok popüler. Benim bile 200 bin takipçim var. Bir tane Sabri abiyle çekelim mi abi? Ya bilmem ki. Yapabilir miyim? Yaparsın yaparsın. en az 50 bin like alır. Yapma ya. Ulan arkadaş, bu dükkanlar niye kapalı? Mersin'in maçı mı var yoksa? Ne maçı abi? Virüs var virüs. Söyleyip de korkutmak istemedik seni. Dükkanların çoğu kapalı abi. Gerekmedikçe dışarı çıkılmıyor. Yapma ya. Tüm dükkanlar mı? Yok yok. Hepsi değil. Berberler, kafeler, lokantalar, kahvehaneler. Kahveci Rıza da mı kapattı lan? Tüh ne güzel. Batak oynardık şimdi ya. Yok ya o şerefsiz açık. Kaçak olarak çalışıyor. İyi gidelim o zaman. Tamam gidelim. Bıldır ki hurmalar gelir götünü tırmalar. Geçebilirsiniz. Parola. Parola mı? Neydi lan parola? Bıldır ki hurmalar gelir götünü tırmalar. Geçebilirsin. Vay be. Neler yaşamışsınız siz böyle ya. Depremler, yangınlar, savaşlar, virüsler. Bu ne lan? Aynen öyle abi. Abi hastaneden seni arıyorlar. Alo. Sabri Bey merhabalar. Ben Doktorunuz Bekçet Becerir. Taburcu olmuşsunuz bugün. Evet. İzindeyim şu anda. Yaklaşık 10 yıldır devam eden tedavi sürecinin ardından hayata döndünüz. Bu süre zarfında defalarca fişinizin çekilmesi istendi fakat ben izin vermedim. Bıraksaydın da çekselerdi fişi ben.